Orospu.
Yapma ne olursun. Yalvarırım Ahmet.
Hakkı.
Ne var? Ne istiyorsun kızım?
Özür dilemek.
Ya ne özrü Yeliz?
Haklısın. Seni çok gereksiz yere üzüyorum. Benden beklentilerini karşılayamıyorum. Beni alırsan hoş vakit geçirebiliriz.
Nasıl? Çıkabilecek misin?
Bekliyorum.
Saçların?
Güzel olmamış mı?
Yo, çok güzel olmuşsun. Vallahi şaşırtıyorsun beni Yeliz.
Neden?
Yani bir öylesin bir böylesin. Ama sakladığın kadar varmış. Çok güzel kızsın. Bayılıyorum sana.
Böyle mi olmalı?
Yani iş yerinde falan olmaz tabii. Ama bir içim gıcıklanmadı değil.
Senin için hazırlandım. Nereye gideceğiz?
Nereye istersen. Sinemaya gidelim.
Ev boş mu?
Anamgiller var. Ama istersen bir şey yaparız yani.
Tenha bir yere çeksene arabayı.
Kızım. Kızım iyi misin? Dur, dur, dur. Anne ben çok kötü bir şey yaptım. Sen hiçbir şey yapmadın kuzum. Yapmadın, yapmadın.
Anne delirmek üzereyim.
Dur.
Anne yardım et ne olur, yardım et.
Sakin ol. Sakin ol kızım, sakin. Bana bak. Geçti, geçti. Ben buradayım kızım. Ayten! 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 Buraya gel. Kardeşin iyi değil.
Yeliz. Yeliz. Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Bak biz buradayız. Merak etme.
Benim Asiye.
Yeliz'e bir şey mi oldu?
Hani bilmediğim bir şey var mı diye sormuştun ya Salih. Ekrem hocam bu kıza adak yaptı.
Ekrem Hoca. Yoluna altın döksem kimse kabul etmiyor. Yok mu bunun başka bir yöntemi?
Tıbben olmadığını doktor söylemiş. Cinli yardım istiyorsanız alemi cinin kanunu bu. Ona bir adak vereceksin, çocuğu alacaksın.
Size bir çuval altın vereyim hocam. Adağı verene de bir çuval altın vereyim. Hocam, bana bu karıdan hayır yok. Biz kimseyi bulamadık. Hocam soyun kuracak. Gözünü seveyim, sen bulursun birini. Ben sana daha ne istersen veririm.
Bana yemin ver vermedim diye.
Yapmadım kızım, yapmadım diyorum.
Bunlar ne o zaman? Bunlar ne?
Başkasının çocuğunu buldum. İhtiyacı olan birinin.
Hangi ana çocuğunu bağışlar? Hangi ana?
Sana ne ulan, sana ne? Hallettim ben. Alan memnun, satan memnun. Sen aldığımız paraya bak.
Gerçekten, gerçekten elinden bir şey gelir mi Salih?
Bilmiyorum.
Başka çarem yok artık.
Kızı evden çıkarın, bahçeye götürün. Mümkünse bağlayın. Ağlarsa, sızlarsa inanmayın. Bu iş bitene kadar konuştuğunuz Yeliz olmayabilir.